Evet sevgili arkadaşlar, Crysis iki Remastered oyunumuzun yeni bölümünden hepinize merhabalar. En son e, yaratığın inine inmek için girmiştik bir yere, bir kovan gibi bir yere. Orada kaldık. Oradan devam edeceğiz. Görevimiz kovan merkezine saldır, Reeves ve adamlarını bul. Takımını bulacağız. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Ee, videoyu beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Let's go!
Ucuz dünya bağlamları kullanmaya çekiniyorum.
Kara Kalp, Belediye Binası metrosu, New York, yirmi üç Ağustos, akşam saatleri.
Çünkü bunu yaparsam Nathan Joel'a benzemeye başlayacağım. Ama burada uğraştığımız şey büyük olasılıkla böcek yuvası gibidir. Bu tünellerdeki yaratık sayısı yüksek gibi görünüyor. Reeves ve adamlarını bul. Metroya indiklerinde onları kaybettim. Ama kendine dikkat et evlat. Oradan tek parça çık.
Tamamdır. Kovan merkezine saldırıyoruz. Reeves ve takımını arıyoruz. Görevimiz bu. Tam Hargreaves'le çalışıyoruz. Ee, artık bizi yönlendiren o. Allah, ne oluyor lan? Ne oluyor lan lan? Ne oluyor lan? Tren bir yere çarptı. Rahat bırak lan adamı. Nereye kaçıyorsun eşşoğlu eşek? Patla eşşoğlu eşek. Sen de ya. Sen de ya. Bu silaha bayıldım ya. Resmen var ya, yakıyor böyle. Bak la. Öyle artık. Hah. Seni uçururum şöyle bir tane. Buradayım gerizekalı seni. Şuradan devam. Haydarında dedik ama boss çıktı anasını satayım, kimse yokmuş. Ama kapıyı o tekmeyi attıktan sonra bir şey olması lazımdı ya böyle.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Şu böceklerden nefret ediyorum ya.
Mitchell Reeves. Tara Strickland'i saymazsan çalışanlarımın en iyisiydi. Senden aldığım bilgiye bakılırsa spor döngüsü hareketsiz seviyelerde duruyor. Bunu düzeltmemiz gerekecek.
Gel lan buraya.
Buralarda bir yerde uyarıcı tetikleyiciler olduğunu tahmin ediyorum ama neye benzediklerini hiç bilmiyorum.
Spor kanalını yok et. Spor silosuna gir.
Aynen. Bunlar bir şeyden destek alıyorlar ya bence de. Bunların destek aldıkları bir şeyler var.
Mükemmel. Şimdi seni merkez yapının içine sokmamız gerekiyor. Reeves ve takımının iletmeyi başardığı şemalara baktığımda o tüplerden birini patlatıp yırtabilirsin. İçeri girmek için ortaya çıkacak bu yırtığı kullanabilirsin. Yapıdaki zayıflıkları görmeye çalış. Muhteşem değil mi? Devasa bir mercan ekolojisi gibi.
O neydi lan öyle?
Bu yaratıkların bir okyanusta evrimleştiklerinden şüphe edebilir miyiz?
Vay anasını ar.
Spor kanalını sabote et. Spor kanallarıyla arayüz kur.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Senin katalizörün bana lazım. Şimdi diğer taraftan gideceğim. Ver senin katalizörün bana. Tekrar bir gizliliğe geçelim. Bakalım neredeler. Orada biri var. Ver katalizörünü. Atla lan aşağı. Ha, aferin böyle laf dinle. Bak o da geliyor. Hoş geldin. Geri zekalı seni. Gelin lan bu tarafa gelin. Kendimize gösterdiğimiz iyi oldu. Onlar şimdi bu tarafa gelecekler. Çok iyi oldu. Sen de geberttik. Ver katalizör, katalizöründe. Şöyle güçlü bir tane vardı o tarafta ya. Oha! Ne oluyor lan? Aa, senin öyle beynini patlatırım şerefsizin oğlu seni.
Of, o neydi lan öyle? Allah. Kesebiliyor muyuz enerjiyi?
İşe yarıyor gibi gözüküyor. Bu işlemi diğer tüplerde de tekrarlaman gerekecek. Tüm sistemin basınç düzeyinin en yüksek seviyeye çıkmasını sağlayacaktır.
Evet, şimdi birinci tüpü patlattık, hallettik. Sıra diğer tüplerde bakalım. Şuradan bir ilerleyelim. Benim cephaneye ihtiyacım var. Oğlum buralar nereler ya? Lan yavaş şerefsiz, kulağımı ağrıtıyorsun. Abo. Gizliliği aldık da. Onları bilmiyordum ya. Sadece onun kafasını patlattım ama. Onu patlattım. O da tamam. Öteki nerede? Gel şerefsiz. Of. Var ya. Biri daha var. Bir tane daha var. Oha. Dur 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 dur. Dur şimdi senin sıran değil, dur. Ölmedi mi gerçekten? Şaka gibi. Nasıl ölmedi o lan? Oha. Senin boğazını keserim lan. Patla artık. Bu çok kötü oldu lan. Ne oluyor? Başkası da sıkıyor bana. Oh be. Tamam, onu geberttim.
Kim lan o? Tükürdüğümüz salağına bak hele. Defol git. Of, beş yüz katalizör. Güzel oldu bu. Tamam. Devam ediyoruz. Şuradan. Hı. Sok şuraya da parçalıyoruz bu tüpü de.
Güzel. İstenen etkiyi yaratıyorsun ama acele etmen gerekiyor. Pentagon'daki aptallar bir şeyler planlıyorlar.
Hmm. Tamamdır. O zaman biraz hızlanalım. Oha. Ne oluyor oğlum ya? Buralar çökmeden hızlıca çıkmam lazım buralardan. Geber tekno eşşoğlu eşek geber. He. Düşmanlarımız az ya, gönder gönder gelsin ha.
Taktiksel seçenek.
Nereye geliyorsun? İt ol it.
Maksimum gizlilik.
Şöyle gizliden gizliden. Oha oha oha. Lan şey yok mu hiç? Bomba neyim yok mu? Bekle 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 bekle. Yan sen de. Gel lan gel lan gel. Geber oğlum geber. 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 Arkadaşlar lütfen bu aksiyon için bir beğeniyi çok görmeyin be. Lütfen videoyu beğenir misiniz? Kanala da abone olun. Buradan görüş var mı? Yok.
Maksimum gizlilik.
Maksimum gizlilik.
Al ayı al. Oğlum bu ölmüyor lan. Bu çok zorluyor ya. Allah'tan gelmiyor. Aha mermi de bitti. Sıçtık mı şimdi? Hı. Ama bomba olmadan zor biraz ya. Neredesin lan? Ah, oha, ge-, oh gebermiş iyi. Allah gebermiş. beş yüz katalizör. Tabii hiç kolay değil beş yüz katalizör. Of, yoruldum ya şurada biraz. Bir dakika. Evet, şimdi spor damarları. İki damarı patlattık arkadaşlar. Üçüncü bir damara doğru ilerliyoruz. Şu şerefsize bak hele ya. Kafasını patlattığımın. Şuraya da parmağımızı sokalım. Patlatalım burayı da.
Merkezi yaratık yapısını sabote et.
Evet, burayı da patlattık. Şimdi bir tane daha kaldı. Nere kaldı? Merkez. Bunların bir merkezi var. Merkezleri kaldı. Merkeze bak. Merkeze bak. Haydi bismillah, merkeze giriyoruz. Lan.
Güzel. Şimdi giysinin ne yapacağını görelim.
Nanospor salgını ayrıştırılıyor. Arayüz aranıyor.
Mükemmel tanıma, iletişim, değişim, protokoller birbirine uyumlu.
Allah, ne oldu tabi. Güçlü bir şeyden çıktık.
Aa, beklediğimden daha fazla zorluk çıktı. En iyisi sen. Biraz izin verir misin?
E, e, en iyisi ben.
Sürün oğlum, sürün oğlum.
Alcatraz, beni iyi dinle. Karar çoktan verildi. Bombardıman uçakları şu an havada, uzaklaşın. Seni alması için bir helikopter gönderdim ama hızlı hareket etmen gerekecek. Yukarı çık. Acele et.
Allah.
Selden kaç. Helikoptere ulaşımım zırh.
Lan gene girdik kanalizasyona. Nasıl çıkıp helikoptere ulaşacağız buradan?
Oldu. Bariyer indi. Koş Alcatraz. Oradan canlı çıkmalısın. Sen ve o giysi bizim tek umudumuz.
Allah. Sel geldi lan. Nasıl çıkayım buradan?
Atık doku vektör analizi tamamlandı. Nanoform profili tamamlandı. Uyumluluk kaydı teyit ediliyor. İşleniyor. Yüzde yetmiş altı. Kilitleme protokolü gerekiyor.
Olmadı.
Eğer Gold'un verdiği izleme cihazı işe yararsa. Ve eğer suda boğulmadıysa. Göt Pentagon. Yaptıkları boka inanabiliyor musun?
Şef sus. Hareket var. Oraya! O tarafa! Düşman! Alçaklar! Benim Tino. Beni hatırladın mı? Ulan ne oldu sana böyle?
Yaşadığım şeyleri bir bilsen. Ya da geçtiğim yolları falan bir bilsen, görsen. Bunu sormaya bile çekinirsin.
Oo güzel giysi. Beşinci katı mı aldın? Bensiz alışverişe çıkarsın demek.
Ya kardeşlik ya ölüm.
Devam et. Daha güvenli bir yerlere geçmemiz lazım.
Madison Meydan Parkı.
Burada açık hedefiz.
Hadi lan.
Delta takımına yardım et. Çıkartma noktasına ulaş.
Dikkatli ol kardeşim.
Memnuniyetle Delta takımı. Sizinleyim. Gidiyoruz, geliyoruz. Necisin lan, Laz mısın sen? <laughs> Konuşman çok iyiymiş, çok tatlı. Ben önden gideyim de bir yaratıklar temizleyeyim ya, yaratık maratık varsa. Ne diyorsunuz?
Taktiksel seçenekler mevcut.
Aha.
Dayanın Delta, size doğru geliyor.
Hadi yürü.
Gelin şerefsizler.
on bir yönünde. Vurun.
Bu şeyini aldım mı lan ben? Aldım. Durun lan, ben sizi gitmeyin, durun.
Onu kaybettik. Sampson öldü. Zengin kanaması var. Devam edemeyiz. Geberin pisler! İnsanlık var.
Dur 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 dur. Nerede lan? Ya merminin tam biteceği zaman mı bu zaman ya? Kendimize gel, kendimize gel. Onu da aldım. Geber şerefsize bak. Ben senden daha güçlüyüm lan. O yüzden itaat edeceksin. Şurada bir yerde bir cephane şeysi vardı. Hah. Dayanın, geliyorum. Oğlum bana kim sıkıyor? O da geberdi. Başka kim var abi? Şu mu?
Oo, misafirlerimiz var. Gelsin gelsin.
Siper alın! Düşman enkazında!
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan?
Koşun Ferhat'tan. Şimdi cinayet düşecek. Çok Hadi.
Abo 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 abo. Şu şerefsiz gemilere gemilere dikkat edin, gemilere.
Yaratıklar! Geliyorlar!
Oğlum ne ara ilerlediniz hemen ya? Bir durun ya.
Alan temiz. Hedef yok.
Gelin temizledim burayı, gelin.
Ah! O şey orada olduğu sürece oradan kurtulamayacağız. Kumandanın güvenli şu an. Alcatraz, onu dinle. Buluşma noktası bu tarafta altında doğru. Dikkatli ol Carlos. Tamamdır. Toplanın ve silahlarınızı doldurun. Bu pozisyonu tutup takviye bekleyeceğiz.
Her şey temiz. Hedefler gitti.
Tamamdır. Ne oldu? Patladın mı ha? Eşşoğlu eşek seni. Gel.
Evlat, mümkünse senden bir ricam var. Lütfen benim milyar dolarlık giysimi bir süreliğine ateş hattından uzak tutar mısın? Buraya tek parça halinde ulaşırsan herkes için daha hayırlısı olacak. Seni korumak için elimden gelenin en iyisini yapıyorum. O yüzden sen de biraz dikkatli olmaya çalış. Dramatik olacak ama gözün göklerde olsun.
Allah Allah, kendimi de patlattım, yaratığı da patlattım. Tamam ekip. Siz orayı tutun. Ben burayı halletmeye çalışacağım.
Evlat, mümkünse senden bir ricam var. Lütfen benim milyar dolarlık giysimi bir süreliğine ateş hattından uzak tutar mısın? Buraya tek parça halinde ulaşırsan herkes için daha hayırlısı olacak. Seni korumak için elimden gelenin en iyisini yapıyorum. O yüzden sen de biraz dikkatli olmaya çalış. Dramatik olacak ama gözün göklerde olsun.
Tamam Hargreaves, tamam bir sus gari. Başlarım şimdi senin milyon dolarlık giysine. Burada ölüm kalım savaşı veriyoruz lan. Giysi mi önemli, eşşoğlu eşek. Gel lan buraya. Senin kafanı kafanı kırarım senin, kafanı kırarım seni. Şöyle kafasını patlatayım bir tane. Çok iyi oldu bu. Allah korktum lan. Geber. Geber sen de. Sen de geber. Ey pislik üstüme düştü. Çekil git şuradan. Arkadaşlar bu aksiyon için bir beğeninizi alırım. Kanala da abone olursanız sevinirim. Şerefsiz seni. Burnu kırdığımın yaratığı seni. Abo. Öl artık lütfen öl. Sen ölürsen gerisi kolay. Ben bu malları halledebilirim. Of öldürdüm vallahi öldürdüm. Ya ne güzel öldünüz öyle itolitler.
Sen geber şöyle bir tane. Aksiyona girdiğim zaman bazen konuşmayı unutuyorum ben. Dibime kadar geliyor şerefsiz ya. Oğlum bu ne kadar yaratık. Bir durun lan artık, yoruldum yeter. Kaç tane geliyor? Ne oluyor oğlum? Çekil. Oh be, tamam. Burayı temizledik. İlerliyoruz arkadaşlar. Nereden? Şu tarafta.
Ve devlete bir tek ben cevap veriyorum. Her şey gerçek olmak için biraz fazla sanki, değil mi? Konuşlanmış bir özel askeri güç, başarılı olabilecek bir tahliye planı, başka gezegenden gelen bu yaratık piçlere karşı
Tüm birimler, Charlie merkez konuşuyor. Randevu noktası saldırı altında. Acil desteğe ihtiyacımız var.
Aa, anlaşıldı Charlie, yoldayız. Bu arada size doğru gelen bir adamımız var. Fari ismi Alcatraz. Yakında size varacaktır.
Evet sevgili arkadaşlar. İlerideki adamlarla buluşmadan evvel ee, videoyu burada bitirelim. Bir sonraki bölüm buradan kaldığımız yerden devam edelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Bay bay.